Revahu Ahmed. Ebu'd-Derda radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Allah Teala her kulunun yarattığı her kulunun 5 noktadaki amelini takdir etme hususunu ezelde yaptı, bitirdi, takdir etti. Her bir kulun 5 hususta ne yapacağını, ne edeceğini kul üzerindeki bu 5 hususu ezelde takdir etti ve bu takdiri tamamladı. Bu 5 husus nedir? Eceli, kulun eceli, kulun ameli, kulun kalacağı yer, duracağı yer, kulun eseri ve kulun rızkı. Allah Teala bunları ezelde tamamladı ve bitirdi. Bunlar Allah Teala tarafından ezelde takdir edildi. Vakti merhunu geldiğinde kullar tarafından kesbedilecek, kuvveden fiile çıkarılacak. Ebu'd-Derda radıyallahu anh, Uveymir bin Amir sahabeden, Hazreç kabilesinden, kızının adı Derda olduğu için Ebu'd-Derda diye anılıyor. Alim fakih sahabilerden, Hicretin 32. yılında Şam'da vefat etmiştir. Allah ondan razı olsun. Allah Teala kulunun 5 husustaki durumunu, işini ezelde takdir etti ve bitirdi dedik. Bu 5 husus kulun ecelidir. Ecel değişmez. Allah Teala'nın ilmi ezelisinde hangimizin ne kadar yaşayacağı ve ne zaman ruhunu teslim edeceği takdir edilmiştir, yazılmıştır. Bu değişmez. İkincisi ameli. Kul ne yapacak? Nasıl bir amel işleyecek? Nasıl bir hayat yaşayacak? Bu dünyada hangi istikamette yürüyecek? Tercihini hangi istikamette kullanacak? Bunlar ezelde Allah Teala tarafından takdir edilmiş ve levh-i mahfuza yazılmıştır. Rivayette geçen matca'ihi ve eterihi ifadesi hakkında alimler birkaç vecih söylemişler. Nerede duracağını ve nereye gideceğini, sükununu ve hareketini yahut kabrinin yerini ve yeryüzünde gezeceği, gideceği yerleri takdir etmiştir şeklinde anlam vermişler. Allahu alem buradaki matca'dan kasıt kabridir. Kabrinin yeridir. Nerede öleceğini kulun Allah Teala takdir etmiştir. Eherihi, gene Allahu alem kaydıyla söyleyelim. Bunu herhangi bir kitapta rastlamadım. Kulun kendisinden sonra insanlık alemine, dünyaya bırakacağı etki, iz, tesir şeklinde de anlayabiliriz. Yani ne iş yapacak, ne fiil işleyecek, hangi amellerde bulunacak ve bunun tesiri ne kadar olacak?
Kulun yaptığı işin tesiri nerelere kadar uzanacak? Çünkü başka bir rivayette biliyoruz ki kim İslam'da güzel bir çığır açar, iyi bir iş işlerse onun ameli ve onunla onun sevabı ve onunla amel edenlerin sevabı ona yazılır. Kendisinin sevabından bir şey eksilmez. Keza kötü bir çığır açan kimse de o kötü çığır açma işinin vebalini yüklenir ve o kötü işle, o kötü çirkin uygulamayla amel eden insanların vebali de kendisinin vebalinden eksiltilmeksizin o adama yüklenir. Dolayısıyla adamın yaptığı işin, her birimizin yaptığı işin bizden sonrası için, bizim dışımızdaki dünya için bir tesiri var, bir neticesi var. O netice ne olacak, ne kadar olacak, sevap mı olacak, günah mı olacak? O da takdir edilmiştir. Bize doğru gelen anlama şekli Allahu Alem, anlama şekillerinden birisi budur. Allahu Alem kaydıyla söylemiş olalım. Ve beşinci hususta rızkıdır. Kul nerede, ne kadar rızık elde edecek? Helal de olsa, haram da olsa Allah Teala'nın takdiri içerisindedir. Onun takdiri dışında hiçbir şey olmadığı için kelam alimleri tartışmışlar. Haram rızık mıdır, değil midir diye. Evet, haram da rızıktır. Kulun kesbinin söz konusu olduğu her şey rızıktır. Adının veya mahiyetinin haram olması, helal olması bir şeyi değiştirmez. Zira o da ilahi takdirle ola gelmektedir. Evet, demek ki bu hususlarda, bu sayılan beş hususta takdir ezelde vuku buldu, kalem kurudu. Artık bu beş hususta değişen hiçbir şey olmayacak. Sadece bizim bu beş hususu elde etme noktasında, bu beş husustaki takdirle bizim kesbimizin buluşması noktasında bir sayu gayretimiz söz konusu olur. Amelimiz, çalışmamız, tercihimiz söz konusu olur. O da gene takdir içindedir. O takdirin dışında değildir. Takdiri değiştiren bir şey değildir. Takdir mi tedbiri bozar, tedbir mi takdiri bozar? Elbette takdir tedbiri bozar. Takdir tedbire hükmeder. Tedbir, kulun tedbiri Allah'ın takdirini değiştirmez. Zira kulun tedbiri de Allah'ın takdiriyledir. O halde bu alemde her ne oluyor, her ne bitiyor, insan kendi özgür iradesini tırnak içinde hangi istikamette kullanıyor olursa olsun bunların hepsinin ilahi takdir çerçevesinde olduğunu, onun dışına taşan bir şey olmadığını bilmemizde fayda var.